Burası çiçek çiçek garden, flower garden. İsfahan'ın biraz kenarında gördüğünüz gibi çiçek bahçesi, daha doğrusu çiçek bahçesi olarak geçiyor. Türkçe olarak düşünürsek flower garden. Ee,
Hafif sağa yönelin.
Çiçek garden, çiçek bahçesi. Nah, e, İsfahan'ın e, kenarında olup çok güzel çiçekler olan bir bahçe. Evet, gördüğünüz gibi yeni ekilen çiçekler de var. Önceki ekilmiş çiçekler de var. Evet.
Çek beni de videoya.
اینجوری بزن.
Şu şeylerin arasında çek beni.
Nereye geldiniz?
Evet, burası yine çiçek bahçesini gezmekteyiz. Bu çiçek bahçesinde nilüferler var. Gördüğünüz gibi nilüferler suyun yüzeyini kaplamış durumda. Ee, bu, bu havuzun havuz var burada. Bu havuzun içindeki e, suları kaplamış durumda. Bu havuzun dört tarafında nilüferler mevcuttur. Çok güzel bir e, doğal ortam oluşturmuşlar burada. Nilüferleri görmektesiniz. Nilüferler bu tarafa doğru suyun yüzeyini kaplamak üzere, bitirmek üzere, yani doldurmak üzere. Gördüğünüz gibi burada susamlar var. Evet, bu ağaç ne ağacı bilmiyorum. Evet, burada da nilüferler var.